Bediüzzaman'dan mesela Fethullah Gülen bahsederken Bediüzzaman'ın ismini ağzına almaktan da kaçınır mı, yoksa bu bizim düşünce, yani bize mi böyle geliyor?
Evet. Evet.
Ondan sürekli...
Yani şimdi genel olarak hani yani kaçınma gibi bir temayül olduğunu görüyoruz. Onun yerine başka isimler. Mesela Pir-i Mugan der ki yani bana göre Bediüzzaman'a hani Pir-i Mugan demek yani Bediüzzaman'a saygı ifadesi değil, saygısızlıktır. Şahsen böyle düşünüyorum. Niye? Çünkü yani Bediüzzaman ben sufi değilim diyor. Ben sufi değilim. Dolayısıyla İhlas Risalesi bunu açıkça ifade eder. Dolayısıyla bizim mesleğimiz nedir? Uhuvvet mesleğidir, hıllet mesleğidir der. Kardeşlik mesleğidir. Peder ile evlat, şeyh ile mürit mabeyindeki arasındaki rabıta değildir. Bizdeki rabıta der. Şimdi yani peder ile evlat veya şeyh ile mürit veya işte pir ile mürit arasındaki ilişki yoktur bizim mesleğimizde. Ben de sufi değilim. Yani bir insanı Pir-i Mugan demememiz lazım. Yani bu noktada bunu ben yani bu sözüme yani kırılanlar olabilir ama ben de Bediüzzaman'a Pir-i Mugan denilmesine, Bediüzzaman'a ben sufi değilim, bizim mesleğimizde de Risale-i Nur mesleğinde pir ile mürid arasındaki ilişki olmaz, kardeşlik ilişkisi vardır. Ben de sizin kardeşinizim, ders arkadaşınızım diyen bir insana Pir-i Mugan demek Risale-i Nur talebelerini kırıyor.
Peki.